Abi hiçbir oyunun ömür boyu devam etmesinin imkanı yok. PUBG'de de bu dediğim şey maalesef ki olacak. Bak oyun kapanmayacak veya oyun herhangi bir yerden kaldırılmayacak ama abi oyun kitle kaybı yaşayacak. Ki zaten yaşamaya başladı. Yaşı büyük olan arkadaşlar çok iyi bilir. Zamanında 13-14 yaşlarınızda internet kafelere gittiğinizde oynamak için can attığınız Türkiye'nin en çok oynanan oyunları. O oyunlara ne oldu? Yani demek istediğim şey abi oyuncuların istediği güncellemeler değil de sen kendi kafana göre güncelleme getirirsen, sen işte ben daha fazla nasıl para kazanabilirim diye düşünürsen, sen kusura bakma ama sürekli kitle kaybedersin. Bu çok normal bir şey. Mesela her sezon yeni kıyafet, yeni X-Suit, yeni bilmem ne getireceğine. Abi git önce bir lobideki kasmaları düzelttir. Şu oyunun boyutunu bir sıkıştır. Şu kasmalar gitsin, lobideki kasmalar gitsin. Abi ses bug'ları gitsin. Yani bir oyun böyle çok tutulur, bir oyun çok sevilir, zirveye çıkar. Abi ondan sonra düşünür böyle ben daha fazla nasıl para kazanayım. E işte ondan sonra ne oluyor? Buradaysan böyle aşağı düşmeye başlıyorsun. Çok normal.